Bu içinde hiç erkek olmayan bir köydür. Nesillerini sürdürmek için her yıl altı genç kadın seçilip dışarı gönderilir. Görevleri bir erkek bulup hamile kalmaktır. Köye sadece hamile kaldıktan sonra dönebilirler. Eğer doğan çocuk kızsa ödüllendirilir, erkekse nehre atılır. İlk sınav oldukça basittir ve herkes hızla geçer. Lisa küçük bir hata yapar ama kraliçenin kızı olduğu için denetçi bunu görmezden gelir. Ardından kadınlara erkeklere nasıl kur yapacakları öğretilir. Köyde şeytan olarak bilinen erkek figürünü görünce kadınların yüzü kızarır. Bir kız tuhaf sorular sorar ama eğitmen cevap veremez çünkü o da hiç erkek görmemiştir. İkinci sınav doğurganlık üzerine kapsamlı bir sağlık muayenesidir. Nani testi geçer ama sıra Lisa'ya geldiğinde denetçinin yüzü şokla dolar. Durumu fark eden şifacı Lisa'yı hızla dışarı çıkarır. Kraliçe Lisa'nın durumunu sormaz fakat denetçiye desteğini sunar. Denetçi minnetle eğilse de içi huzursuzdur. Üçüncü test çok daha zorludur. Kadınlar uylukları arasında bir fasulye tutarak tütsü çubuğu yanana kadar koşar, merdiven çıkar, isimleri yazılı bezleri alır ve ip atlar. Fasulyeyi düşüren elenir. Lisa bitiş çizgisine yakın yığılır. Tütsü bitmek üzereyken Mary geri dönüp Lisa'ya yardım eder. Kraliçe gülümseyerek son bir sınavın kaldığını belirtir. Bu sınav erkekleri baştan çıkarma yeteneklerini test edecektir. Eğer kadınların egemen olduğu bir toplumun kutsal törenleriyle yüzleşmek istersen The Hidden Town seni kadim ritüellerin gölgesinde meraklandıracak.